Türkiye'de zenginliğin %40'ı en zengin %1'in elinde. İsrafı önlemiyorlar. Şatafatın önüne geçmiyorlar. İhaleleri şeffaflaştırmıyorlar. Milli kaynak paketlerine yönelerek Türkiye'yi gerçekten ve kalıcı bir zenginliğe ulaştırmıyorlar. İnsanları canından bezdirecek şekilde
Ya Allah ya Muhammed diyelim ya.
ya yeni vergiler koyuyorlar ya da mevcut vergilerin oranını yükseltiyor. Bu sessizlik ve tepkisizlik hayra alamet değil. Ekonominin düzelmesinin önce enflasyonun sonra faizlerin düşmesinin yolu bellidir. Üretimi artıracaksın, istihdamı artıracaksın, gelir dağılımında adaleti artıracaksın. Önce enflasyon sonra faizler tıkır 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 düşer. Etnik ya da mezhepsel ayrımcılıktan da önce gelir dağılımında adaleti tesis etmek. Gelir dağılımında adaletin olmadığı yerde toplumsal barışı ve huzuru kalıcı olarak sağlayabilmek mümkün değildir. İsterseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir değil bin tane komisyon.